Üniversite televizyonundan mutlu akşamlar değerli izleyenler. Bugün kırk beş artı birde üç büyüklerin maçlarını ve gelecek haftaki maçlarını değerlendireceğiz. Yanımda İsmail var. Hoş geldin İsmail.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin uzun zaman sonra?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ee, ligimiz devam ediyor. Artık son düzlüğe girdik diyebiliriz. Son dört beş hafta.
Evet.
Ee, bugün otuz dördüncü ve otuz beşinci haftayı konuşacağız. Bir derbiyi geçirdik. Fenerbahçe için rahat bir maç oldu. Öncelikle Adana Demirspor Galatasaray maçıyla başlayalım. üç sıfırlık bir galibiyet var. Ee, Kerem Demirbay'ın güzel bir golü var. Yine Icardi ve Ziyech'in de birer golleri var. Neler dersin maçla ilgili?
Ya maçın genel anlamına baktığımızda Galatasaray iyi bir oyun sergiledi. Zaten önceki programlarımızda da konuşmuştuk. Demiştik ki Icardi son maçlarda, yani ligin sonlarına doğru gol atmaya başlarsa büyük ihtimalle Galatasaray'ı şampiyonluğa taşır diye konuşmaya başlamıştık. Ve son dört beş maça baktığımızda hep Icardi'nin gol katkıları bulunuyor. Icardi oynamaya başladı. Galatasaray daha diri, daha iyi bir futbol oynamaya başladı. Kötü bir Adana vardı. Zaten sezonun geneline baktığımızda Adana Demirspor inişli çıkışlı bir performans sergiledi.
Önceki yıllara göre kötü bir performans vardı Adana Demir.
Şu anda düşüşteler açıkça baktığımızda. Hikmet Karaman aslında iyi bir hoca. O da bir direnç göstermeye çalıştı aslında. İlk yarı golsüz beraberlikle sonuçlandı ama Galatasaray gibi takımlara karşı doksan dakika dayanmak çok zor. Hamle oyuncuları da çok sıkıntılı. Yani form olarak düşük oyunculardı Adana'nın. Galatasaray'ın yedekten giren oyuncuları da çok iyi olunca Icardi, Ziyech, Kerem gibi oyunculara da yani engel olmak birazcık zor oluyor açıkçası.
Yani
Galatasaray zaten yüzde altmışa yüzde kırk bir topla oynaması vardı. Oyun anlamında ezici bir üstünlükle Galatasaray yendi. Adım adım şampiyonluğa doğru ilerliyor diyebiliriz artık yavaş yavaş.
şimdi önceki hafta baktığımızda zaten Fenerbahçe'nin bir puan kaybı oldu Sivas deplasmanında. Puan farkı açıldı. dört puanlık bir fark var.
Evet.
Ee, onun öncesinde zaten Galatasaray'ın oyun olarak da bana göre Fenerbahçe'ye göre biraz üstün bir oyunu var. Dediğim gibi yedek oyuncuları çok fark ediyor. Baktığımızda Mertens'in iki asisti var. Kerem Demirbay'la Ziyech'in muhteşem golleri var. Icardi dediğin gibi yine son haftalarda atmaya başladı. Yani şu an şampiyonluk yarışında Galatasaray bir adım önde. Bana göre de şampiyonluk yani oranlayacak olursak farkı açtı diyebiliriz. Biraz yetmiş sekseni buldu diyebiliriz. Bana göre Fenerbahçe derbiyi kazansa bile yine de şampiyon belli gibi.
Ya çok zor. Galatasaray'ın ben şu an bir puan kaybedeceğini düşünmüyorum açıkçası bana sorarsan. Yani Çünkü Galatasaray'ı yenebilecek takım yok. Fenerbahçe'nin bile Galatasaray'ı yenebileceği şu an muamma. Yani yüzde yüz Fenerbahçe Galatasaray'ı yenebilir diyemiyoruz derbide. Neden diyemiyoruz? Çünkü Fenerbahçe ligin ilk yarısında oynadığı oyundan çok uzaklaştı. Takımın içinde bir huzursuzluk, bir karışıklık var. Basına yansıyor, sosyal medyaya yansıyor. Hocalar, Hoca İsmail Kartal bununla ilgili açıklamalar yapmıyor. Takım matematiksel olarak şampiyonluk şansı devam etse de bence mental olarak kendi şampiyonluk şeylerini kaybetmiş Fenerbahçe kulübü.
Bunun sebebi de Fenerbahçe'nin konferans liginden elenmesi. Bir de üzücü bir şekilde elendi.
Yani konferans liginden elendin. Ziraat Türkiye Kupası maçına çıkmadın. İki kupadan oldun. Elinde lig var. E, ligi de kaybedeceksin. Büyük bir mucize olmazsa Sivas'ta puan kaybederek. Yani Fenerbahçe ve Galatasaray baktığımızda Galatasaray'ın hala bir kupa alma şansı var.
Hı hı.
Bir kupada kazandı.
Ona da çok yakın zaten.
Süper Kupayı kazandı. E, gelecek sezonun başında şampiyon olduğu takdirde yine bir Süper Kupa için oynayacak.
Hı hı. Fenerbahçe hafta sonu bir derbi maçına çıktı. Açıkçası galibiyet bekliyordum. Çünkü Beşiktaş da kötü durumda. Şimdi Beşiktaş'a değinecek olursak yani kötü denilen Beşiktaş'ın bile şampiyon olma, Ziraat'te şampiyon olma ihtimali var. Fenerbahçe'ye göre daha iyi bir sezon geçirme ihtimali var. Beşiktaş için de kötü bir karşılaşma diyebiliriz. Çünkü kırmızı kart, erken gelen bir kırmızı kart var. Fenerbahçe açısından, kadro açısından bir sıkıntı yaşandı. İsmail'in çok erken bir sakatlığı var. Sezonu kapattı o da.
İsmail'e de geçmiş olsun diyelim buradan.
İsmail'e de geçmiş olsun diyelim çünkü evet,
Çünkü milli takım için de önemli bir oyuncuydu. Ayak bilek bağının kopması kötü bir durum.
kötü bir sakatlık geçirdi.
Orta sahada ona ihtiyacımız olacak. Euro iki bin yirmi dört var. on dört Haziran'da başlayacak. Ben şuna değinmek istiyorum. İsmail'in sakatlığı ile ilgili sağlık ekibini. Yani sağlık ekibi ayak bağı kopmuş adamı nasıl anlayamıyor da bu adamı sahaya tekrar gönderiyor. Ya daha büyük bir sıkıntı yaşasaydı, ayak bağları komple kopsaydı bileğindeki ne olacaktı? Kariyeri bile bitebilirdi. Oyunun geneline de baktığımızda yani Musrati'nin yaptığı hareket bence doğru bir kart. Direkt bileğinin üstüne doğru, yani tam yukarıya doğru bir basması var. Kırmızı kartı doğru buluyorum. Hakem de genel anlamda bence maçı iyi yönetti. Bir sıkıntı yoktu. Fenerbahçe ilk golü bulduktan sonra ilk yarı zaten bir sıfır bitti. İlk, ilk golden sonra yine bir sıkıntı yaşadı. Yani on kişi kalmış takıma karşı sen iki sıfır, üç sıfır, dört sıfır yapman gerekiyorken Beşiktaş bir anda oyun anlamında başa başa geldi neredeyse.
Atak veriyor.
Zaten biraz daha süre olsa belki iki iki olabilirdi.
Yani son on dakikayı evet golü yedikten sonra Beşiktaş'ın baskısı oldu.
Cenk Tosun'un golü vardı zaten. Yani İrfan Can muhteşem bir oyun oynuyor. İrfan Can'ın katkısı, eğer Fenerbahçe hala yarıştaysa bence İrfan Can Kahveci sayesinde. Dzeko'nun kadro dışı kalması, yani yedeğe geçmesi de bence anlamsız. Çünkü bu takımda Dzeko varsa Dzeko oynar. Tamam, son zamanlarda biraz daha durgundu ama o takımı rahatlatması, oyunu oynatması, gol atamasa bile oyuncuları rahatlatıyor, pozisyon yaratıyor.
Yani ligde ilk defa yedek kaldı.
Batshuayi ile çift forvet oynat.
Hı hı.
Batshuayi'ye pozisyon yaratsın.
Evet.
Batshuayi'yi daha rahat hareket ettirsin. Dediğim gibi Fenerbahçe kazandı. Kazanması pek bir şey fayda ettiğimi sanmıyorum. Artık yüzde on şampiyonluk şansı bana sorarsan Fenerbahçe'nin. Galatasaray yüzde doksan şampiyon oldu diyebiliriz bence.
Yani maç anlamında bakacak olursak dediğin gibi Fenerbahçe iyi başlasa da Beşiktaş'ın on kişi kalmasına rağmen bir baskısı vardı. Cenk Tosun'un golünden sonra özellikle Beşiktaş'ın müthiş bir baskısı oldu. Yani İsmail açısından dediğimiz gibi kötü bir sakatlık milli takım içinde, Fenerbahçe içinde. Orta sahada onun yerine Krunic devam edecek Fenerbahçe'de. Yani Krunic de çok eleştiriliyor takım açısından. Hem taraftarlar hem sosyal medyada.
Ya o da Milan'da Milan'da oynadığı gibi oynayamıyor.
Onun performansı
Artık buraya alışamadı mı?
devre arası gelmesini
Devre arasında geldiğinin etkisi de olabilir. Hocanın faktörü olabilir. Hocayla taktikleri, sistemleri uyuşmayabilir. Hoca da ona enerjiyi alamaz. Bir de adaptasyon sorunu, sorunu çekiyor olabilir. İtalya'dan geldi sonuçta buraya yani. Türkiye gibi bir ülkeye daha önce gelmemiş bir oyuncu. Yabancılık çekmesi normal. Yani sezon sonu büyük ihtimalle kalacak. Zorunlu satın alma opsiyonu var.
Hı hı.
O da ancak Fenerbahçe kümeye düşmezse devreden çıkıyordu. Büyük ihtimalle kalacak. Yeni gelen yönetim, yeni gelen hoca değerlendirmek isterse bence yaz kampıyla beraber o eski Krunic'i izleyebileceğimizi ben düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'nin işi çok zor artık geri kalan haftalarda diyebiliriz.
Hı hı. Yani Fenerbahçe çok iyi başladı bir sezonu. Kötü bitiriyor diyebiliriz. Yani Dzeko'nun hocayla sıkıntı yaşadığı iddialar ortaya çıktı. Maça yedek başlamasının sebebi de bu olabilir. Yalanladı Fenerbahçe kulübü. Açıklama yaptılar. Hani hiçbir sorun yok dediler ama bilmiyorum.
Serdar Aziz'le Mert Hakan'ın kavga ettiği öne sürüldü.
Evet.
İsmail Kartal'a sorulduğunda açıklama yapmadı. Kadro dışı kalan oyuncularla ilgili açıklama yapmayacağım dedi. Takımın içinde bir huzursuzluk var. Mental anlamda çökmüşler. Bu psikolojiyi kaldıramamışlar. Bariz ortada. Galatasaray tamamen psikolojik üstünlüğü eline aldı. Yani ilerleyen programlarda konuşuruz. Bence Galatasaray'ın evindeki derbiyi de Galatasaray çok rahat kazanır. Çünkü Fenerbahçe bir direnç gösterebileceğini düşünmüyorum. Şimdiden Galatasaray'ı da tebrik edelim. Ne diyelim?
Evet. Yani dediğimiz gibi iyi başlayıp kötü biten bir sezon diyebiliriz yani. Bir iki maç yüzünden takım mental anlamda da konferans liginin de bana göre etkisi var. Bir haftada iki kupadan elenmek ağır bir durum.
Yani Galatasaray açısından da önümüzde dört maç var. Ee, ve Sivas'ı ağırlayacak evinde. Sonrasında Karagümrük.
Evet.
Derbi karşılaşması, sonra da Konya maçıyla ligi bitirecek. Bana göre dediğin gibi Galatasaray şampiyonluğunu garantiledi diyebiliriz. Derbi maçıyla her şey belli olacaktır. Ee, Sivas Sivas'ı ağırlayacak. Maçla ilgili ne düşünürsün? Çünkü Sivas'ta Fenerbahçe'nin geçen hafta puan bıraktığı bir maçtı.
Ya şimdi Sivas'ın başında Bülent Uygun var. Benim beğendiğim, karakter olarak da sevdiğim bir isim. İyi bir teknik adam. Sivas'ın aslında oyuncu kadrosu o kadar da kötü değil. Yedekten de böyle girebilecek birkaç tane oyuncusu var. Ama bir elin beş parmağını geçmez. Yani ben Galatasaray'a karşı direnç gösterebileceklerini düşünüyorum. Çünkü şöyle bir durumda var. Bülent Uygun'un Fenerbahçeli bir kimliği var. Yani Fenerbahçeli bir isim.
Hı hı.
Galatasaray'a karşı kolay kolay puan kaybetmeyecektir. Galatasaray'ı büyük ihtimalle zorlayacaktır yani. Şöyle zorlayacaktır. Galatasaray'ın yenileceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Ama onlar da eğer kaybederse Fenerbahçe gibi orada iki puan kaybeder, bir puan alır. Ama şöyle bir faktör var. Galatasaray evinde oynuyor.
Hı hı.
Çünkü Galatasaray'ın evinde oynandığı bütün maçlara bakalım. Taraftar inanılmaz bir şekilde ta- takımı ateşliyorken Fenerbahçe'nin taraftarı sadece belli kısımları bağırıyor. Galatasaray bunu komple stat halinde yaptığı için pek fazla Sivasspor'un öyle bir direnç göstereceğini düşünmüyorum aslında bakarsan. Yani ben Galatasaray'ın bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Bir ihtimalle bu maç berabere biter.
Yani şimdi şu dört karşılaşmaya baktığımız zaman bana göre, bana sorarsan Fenerbahçe derbisinden çok Sivas maçı daha tehlikeli Galatasaray için. Çünkü Fenerbahçe mental anlamda da çökmüş durumda. Sivas Fenerbahçe'yi şampiyonlukta neden takım diyebiliriz. Galatasaray da aynı reaksiyonu gösterebilirler. O yüzden ben Sivas maçında dediğin gibi beraberlik bekliyorum. Galibiyet de bekleyebilirdim ama Galatasaray'ın evinde faktör.
Ya bak, şöyle de bir durum var. Galatasaray on yedi maça çıkmış ikinci yarı evinde. on yedisini de kazanmış. Sivasspor dış sahada altı galibiyet, dört beraberlik, yedide mağlubiyet almış. Yani baktığımızda puan alma olasılığı Sivas'ın da yüksek denilebilir. Zaten son beş maçına baktığımızda dört galibiyet, bir beraberliği var. O da Fenerbahçe'ye karşı. Buradan bir beraberlik çıkarsa Fenerbahçe'nin de yeniden şampiyonluk umutları yeşermiş olur. Artık her şey derbi maçına kalır.
Derbiye kalmış olur.
Ama dediğim gibi zor bir maç olur. Sivasspor erken bir gol bulursa Galatasaray'a karşı gol bulmak önemli. Yani ilk golü bulursan Galatasaray'ın önce bir gol atıp beraberliği yakalayıp kazanması için tekrar bir gol daha atması gerekiyor. Ama Galatasaray ilk golü bulduğunda karşıdaki takımın maçı çevirmesi veya berabere bitirmesi zorlaşıyor. Çünkü mental anlamda iyice çöküyorlar. Yani ben bu maçtan yüzde altmış diyebilirim Galatasaray yener. yüzde kırk da maç berabere bitebilir.
Yani Sivas maçı dediğimiz gibi bana göre Galatasaray'ın kalan maçların içinde en zorlu maç olabilir. Fenerbahçe'ye geçelim. Konya'ya konuk olacak. Konya deplasmanına gidiyor Fenerbahçe. Bana göre Konya deplasmanı fazla zorlayacak.
Maçta Konya'da, burada.
Olmaya ya Fenerbahçe rahat kazanabilir.
Yani Konyaspor'un zaten taraftarı maçlara gelmiyor. Geçtiğimiz yıllara nazaran bakarsak tribünü bile dolduramıyorlar Konyaspor. Onlar da düşme hattındalar. Aslında Fenerbahçe'ye karşı onların da iyi bir oyun sergilemeleri gerekiyor. Eğer yenildikleri takdirde onlar da düşme hattına tekrar gerileyecekler. Yani Fenerbahçe eğer rakibini küçümserse Konyaspor Fenerbahçe'den puan alabilir. on altıncı sırada yer alıyorlar. Hemen düşme hattının bir sıra üstündeler sadece. on yedinci sırayla dip dibeler. Yani Gaziantep kazanır. Konya kaybederse Konya tekrar potaya düşecek. Ben Konyaspor'un öyle kötü bir oyun oynayacağını düşünmüyorum. Ki Fenerbahçe'de şu an sallantılı bir dönemden geçiyor. Konyaspor buradan bir puan çıkarmak isteyecektir. Kendileri de rahatlaması için. Zor bir maç. İsmail Kartal'ın daha dikkatli bir kadro seçimi yapması gerekiyor. Bence çift